Gibi bir şey değil ama mesela işte rock müzik dinlemeyi seven Yasemin atıyorum. Bunu sabah onda açmaz evde.
Hı hı.
Açmıyorum.
Ve o açmadığı için ben de uyarmak zorunda kalmam. Hani birbirimizi bildiğimiz için e, genelde pek o pozisyona düşmüyoruz.
Anladım. Saygı duyuyorsunuz birbirinizin isteklerine.
Yani benim evet çatı katında e, egemenliğimi sürdürmemin sebeplerinden biri de o. Ben fazla sessizliği seven bir insan değilim. Sabah kalktığımda televizyon açıyorum, haberleri izliyorum falan.
Hı.
Hani bir ses olması lazım.
Hı hı.
Onu rahatsız etmeyecek şekilde yapıyorum. Anlaşıyoruz o şekilde de.
Yani biz kendi yağımıza kavruluyoruz.
Siz çok iyisiniz anladığım kadarıyla.
Evet.
Peki birbirinizle tabii sırlarınızı da paylaşıyorsunuzdur diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Ya işte birbirimizin arasında bir sır kalmadı. Geçen en son e, bu yoğun kar yağdığında e, bizim evimize de ulaşmamız biraz e, zaman alıyor, biraz uzak.
Hı hı.
Yani arabada Yasemin'le şey dedim, hani dedim biz yaşlandığımızda oturup ne konuşacağız?
Çok komikti.
Biz birbirimize anlatabilecek bir şeyimiz bile yok. Yani her şeyimiz birlikte geçiyor diyor. <laughs> Alzheimer olmamız lazım. Hani ya da hafıza kaybı yaşamamız lazım ki hani aynı heyecanla birbirimizi dinleyelim. Çünkü hani her şeyi birlikte yaşıyoruz. Dolayısıyla bir sır ya da birbirimizden ayrı çok nadir.
Bence ayrı ayrı tatillere çıkabilirsiniz. Tatil
Onu yapıyoruz
Onu
dönüşü.
zaten.
yapıyoruz.
Hı hı.
Dönünce hemen anlatıyoruz zaten.
O çok güzel oluyor gerçekten.
Hemen anlatıyorsun. Erkekler.
Paylaşacak daha çok şey oluyor.
Erkeklerle ilgili hikayeleri birbirinizle paylaşıyorsunuz elbette diye
Tabii.
Tabii ki.
Anında.
düşünüyorum.
Anında.
Peki diyelim mesela Yasemin'in yeni bir erkek arkadaşı oldu. Hemen gelip size anlatır, siz de
Evet.
Evet.
bakar mısınız?
Olma
Tabii.
Kesinlikle.
Tabii anlatıyorum.
aşamasındayken de zaten biz mutlaka varızdır. Hani
Müdahale eder misiniz?
Tabii tabii.
ederiz.
Diyelim bir yanlış yaptı Yasemin'e. Diyelim aldattı, ne yaparsınız?
Müdahale ediyoruz tabii.
Yani
<laughs> Şey, e, ne, ne gibi yöntemleriniz var?
Kendi kendimizle yöntemlerimiz var. <laughs>
beyin yıkama <laughs> yöntemlerimiz var.
Yani karşı tarafa tabii ki hani erkek tarafıyla ilgili çok fazla bir şey yapmıyoruz ama biz hani ilk hedef Yasemin'i korumak oluyor bizim için. Onun üzülmemesi, yani en minimum düzeyde üzel- üzülmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
Ya da kafasını dağıtması için ne yapmamız gerekiyorsa onu yapıyoruz.
Her şeyi yapıyoruz evet.
Mesela hepimiz için bu geçerli.
Kadın erkek ilişkileri söz konusu olduğu zaman içinizde en duygusal olan kim? En çabuk yaralanan kim?
Hmm.
Hiçbiri yaralanan. Eren galiba.
Yok biz biraz zor yani. Eren duygusaldır ama
Yok yaralandık yaralanmadık değil de öyle hani onun acısıyla yaşayıp da yıllarca günlerce o acıyı taşımadık yani hiçbir zaman.
ya aramızda
Evet, öyle çok ya- yas tutmuyoruz biz çok.
Tutmuyoruz evet.
Sizin burada olmanız benim için çok önemli. Çünkü az sonra bir konuk ağırlayacağız. Kadın ve erkek ve aldatmalar üzerine konuşacak. Doçent doktor bir konuğumuz olacak.
Ha.
Ama önce kısa bir reklam arası veriyoruz. Ondan sonra yeniden sizlerle birlikteyiz. Efendim reklam arasından önce de konuya girmiştik. Hemen sorayım güzel konuklarımıza. Kadınlar neden aldatır sizce?
Ee, bence kadın aldatıyorsa geçerli bir sebebi vardır. Yani kesin sinirlenmiştir, kızdırılmıştır ya da gerçekten canı istemiştir yani.
Erkekler de böyle diyor.
<laughs> Erkekler yok, erkekler çok bilinçsiz bence.
<laughs> Erkekler de böyle söylüyor.
Bilinçsiz hareket ediyorlar.
Onlar ne yaptığını bilmiyor. Kadın ama bilinçli aldatır diyorsun, aldatırsın.
Kadının sebebi vardır, erkeğin yok. Erkeklerin pek şuuru olmadığı için
Ne diyorsunuz? Hiç. Doğru. Kadınlar, kadın seyircilerin hepsi doğrusu. Bir sebep kim dedi? Fatoş Hanım dedi. Fatoş Hanım'ı yazdım bir kenara, soracağım size. Mikrofonu yollayın. Sen ne diyorsun Eren'cim?
Bence e, hani erkeğin ya da beraber olduğu erkeğin ona yetmediğini düşündüğü anda başka bir arayışa girip hani e, o anda karşısına çıkan biriyle bunu yapabilir kadın.
İşte.
Bu yüzden aldatıyordur bence.
Hmm. Peki erkek?
Erkek erkeğin çok fazla bir e, fikri olduğunu düşünmüyorum aldatırken. <laughs> Erkek gerçekten o an e, fiziksel hani bir dürtüyle, yani nasıl hormonal bir şey diye düşünüyorum.
Anlıyorum. Twitter'dan bekliyoruz sorularınızı. E-mail adresimize de gönderebilirsiniz. Ama daha çok Twitter'dan gönderiyorsunuz galiba. Bu konuyla ilgili söylemek istediğiniz yorumlarınızı merakla bekliyorum. Sen ne düşünüyorsun Cemre?
Ben Eren'e katılıyorum ama hani e, bütün erkekleri de böyle hani bilinçsizce ya da şuursuzca aldatır diye hani de düşünmüyorum açıkçası.
Kimileri bilinçli ve şuurlu bir şekilde.
Hayır, kimilerinin de aynı kadınların hani madem burada kadınların haklı sebepleri varmış gibi dile getiriyoruz ki olabilir tabii ki de. Ama nasıl kadınların haklı sebepleri varsa bazı erkeklerin de e, haklı sebepleri olabilir.
Sizin içinizde sağduyunun sesinin kim olduğu anlaşıldı. Şeytanın avukatı.
Hayır, e, ben onu anlıyorum ama her iki taraf için de geçerli olan bir şey bu. Yani tamam, erkek için de bir sebep olabilir. Her erkek şuursuzdur e, demiyorum ama genel olarak bakıldığında erkekler gerçekten hani
Ya erkeklerin bunu yaptığı herhalde e, görünürdeki yüzde çok daha fazla, o yüzden <laughs> olabilir. Kadınlar biraz daha stratejik ve akıllı davranıyorlar. Bence onlar her zaman yakalanmıyor.
evet, bir de erkekler hani bununla gurur duydukları için
Saman altından su yürütüyor diyorsun kadınlar.
Evet.
evet,
Evet,
Bak bak.
Bence de.
olabilir.
Tamam mı?
erkekler bir de bunu
Hepsi öyle. Siz katılıyor musunuz? Yok hiç.
Katılmıyor gibi.
<laughs> kadınlar kimse yok bize, evet tamam.
Hiç onaylanmayan bakışlar aldınız benim buradaki özellikle kadın seyircilerine. Erkekler sadece gülümseyerek, tebessüm ederek, bir şey söylemeye korkarak bakıyorlar. Ama hiç şansınız yok. Ergün Bey size de gelecek mikrofon yakın.
Bir de marifet sanan erkekler de var bunu, o yüzden yapıyorlardır.
Soralım bakalım, uzman konuğumuza soralım. Beyin ve sinir hastalıkları uzmanı Serdar Dağ. Doçent Doktor Serdar Dağ alkışlıyorum. Ee, Serdar Bey, konuşmalarımızı duydunuz mu?
Merhabalar.
Sizden gizli biraz konuya, hah, tamam sizden gizli konuya girelim istemiştik, duymamanız isabet olmuş.
Pek duyamadım. Evet.
O zaman hemen size soralım. Kadınlar neden aldatır? Bu konuyla ilgili daha önce vermiş olduğunuz demeçler var. Ondan yola çıkarak sizi stüdyomuza çağırdım.
Hep erkeklerin aldatılmasından bahsedilir toplumumuzda. Erkekler tabii ki aldatır. Bunda tabii ki erkeklerde pek suç yoktur. Yaratılış itibariyle beyinlerindeki salgılanan hormonlar itibariyle erkekler dışarı dönüktür.
Siz mi diyorsunuz bunu şimdi?
Ee, evet.
Bir erkek olarak
Bir erkek olarak diyorum.
<laughs> Bir erkek olarak.
Erkek, bir de bir dakika bir dakika bir dakika anlamadım tam.
Kadınların
Şey, erkekler zaten aldatır. Onlar da bu bu suç demek değildir.
<laughs> İçgüdüsel diyor.
Hiç hormonaldir diyorsunuz.
e, tabii ki suç olabilir ama e, toplumsal olarak e, Türk toplumunda değil, bütün toplumlarda erkekler aldatmaya daha yatkındır. Çünkü erkekler beyinlerindeki salgılanan hormonlarıyla dışarıya açılma eğilimindedirler. E, dolayısıyla e, bu hormonların erkeklere kazandırdığı etkilerden dolayı erkekler aldatmaya daha meyillidir.
Hangi hangi hormonlar bunlar?
Erkeklik hormonları, özellikle androjenler, testosteronlar, bunlar erkekliği sağlayan hormonlardır. E, bu hormonları salgılandığı zaman kadınlarda da bir aldatma hastalığı diye hastalık vardır.
Hı hı.
Bu kadınlarda da bu erkeklik hormonlarından daha fazla görülür. Ya bu bir hastalıktır.
Androjen ve testosteronu yüksek olan kadınlarda aldatmak hastalığı var.
Tedavisi denilmez. Evet, evet, evet.
Bu dediğiniz hormonal bir hastalık.
Hastalığı vardır.
Yani testosteron düzeyi yüksek erkekler buna daha meyilli.
Evet, evet.
Bunlar bir anlamda hasta diyebilir miyiz?
Ee, pek diyemeyiz.
Demiş kadar oldunuz
Tedavisi yok yani.
Evet,
ama yani.
Yani
evet.
<laughs>
<laughs> şimdi yurt dışında da oluyor ya sayın seyirciler. Çok ünlü bir mesela film yıldızının eşini aldattığı anlaşılıyor. İşte Hollywood'da ikisi de çok ünlü diyelim, karı koca. Bir anda basına bomba gibi düşüyor falan filan. İşte o aktörlerin peşlerinde basın danışmanları olayı nasıl toparlarız diye düşünüyorlar. Bunların hepsi mutlaka bir kliniğe yatırılıyor, değil mi? Böyle bir bağımlılığımız var, bu bir hastalık, onun için tedavi edilecek, herkesten özür diliyor falan. En son Tiger Woods hikayesinde de olduğu gibi.
Evet.
Gerçi o sporcu ama. Peki demek ki siz bunu hormonal faktörlere bağlıyorsunuz.
Evet. Ama sonra tedavi olmuyor biliyorsunuz. Bir daha aldatıyor.
Hmm.
Yani tedavi olması mümkün değil. Çünkü bu bir yapı meselesi.
Bu tedavisi mümkün mü ki?
E, Eğer e, psikolojik olarak çok dışarıya meyilliyse bunun tabii ki tedavisi mümkün. Psikiyatristler tarafından yapılır. Hormonları kontrol altına alınır. Fazla seks dürtüsü varsa bu kontrol altına alınır. Fakat bunun dışında her erkek e, aldatmaya meyillidir. Bunun yanlışını düşünen kadın yanılır.
Her erkek.
O zaman ona göre hareket edeceğiz.
Evet.
Ne yapacağız mesela ona göre hareket ettiğimiz zaman?
Ama
Hazırlıklı <laughs> olacağız yani. Tabii şaşırmayacağız.
Şaşırmayacağız yani, hazırlıklı olacağız.
Aldatmaz demeyeceğiz o zaman.
Aldatmaz demeyeceğiz. Sen ne yaparsın?
duydun mu Eren?
Eren bak, duydun mu?
Ee, onu ben şeyi düşünüyorum. Bunun, buna hazırlıklı olup o zaman e, her an affedebilir durumda mı olmalıyız acaba?
Evet, o da bir soru işareti, evet.
Yani bilmiyorum.
Cemre sen niye duydun mu Eren dedin?
E, Eren genelde hani biz Eren'e türlü türlü şeylerde mesela Eren bu işte bir biteniği var bak. Bize bu hiç sağlıklı gelmedi dediğimiz yok canım o hani her şeyi yapabilir ama
Hayatta yapmaz.
Onu yapma.
ve hani gerçekten hep bu böyle oldu. Hani tek bir yani zaten hani e, çok tecrübeli değil bu tip konularda ama tek bir şeyden de bahsetmiyorum. Hani gerçekten hani yok canım hani saçmalamayın falan. Ya Eren diyoruz hani <laughs> kör göze parmak durumu var yani yapma Allah aşkına onun için dedim. Yani hiç kimsede böyle bir garanti yokmuş.
İşte onun için düşündüm. Hemen hemen affedip affedip affetmeme durumumu düşündüm.
Bilmiyorum, çok seviyorsam da affedebilirim, bilmiyorum.
Yani aldatırsa affederim mi demek istiyorsunuz? Peki siz aldatır mısınız?
Bilmiyorum. Yok, ben aldatmam. Niye aldatayım?
Sen?
Büyük konuşmamak lazım. Yani aldatmam diyebilirim ama e, şu an aldatmam diyeceğim. Evet ama bir gün ne olacağı belli olmaz ki. Hani dediğim gibi işte hormonal şeyler bunlar. Yani, yani <laughs> artık.
Dediğim gibi ama
Ben bu işi çok sevdim sayın seyirciler. Bu hormonal olunca akan sular duruyor.
Evet.
hormonal.
Biliyorsunuz hormonal bir hormon spreyi üretilmiş. Haberiniz vardır sizin.
Evet.
Bu erkeklerin yüzüne sıkıyormuşsunuz galiba.
Hı.
Daha çok kadınlık hormonu içeren bir karışım olduğundan bahsediliyor. Efendim zaten erkeklerde yaş ilerlediği zaman kadınlık hormonları artış gösterirmiş. Yanılıyorsam lütfen siz düzeltin çünkü benim bu basından edindiğim bilgiler.
Doğru. Doğru.
E, o hormon spreyini sıkıyorsunuz. Kadınlık hormonu arttığı için erkek duygusallaşıyor ve aldatma eğilimi azalıyormuş.
Yani <laughs> siz dizi film izlerken yanınızda elinizi tutuyor, birlikte aşk bir hayali izliyorsunuz. Ağlıyor sizinle birlikte falan. Hani ne kadar istersiniz istemezsiniz onu bilemeyeceğim.
Bu gayet güzel. Ben alacağım o spreyden.
Sen ondan istiyor musun? O spreyden bir tane, bu biber spreyinden daha faydalı bir şey oldu.
Bulunduralım. Tabii evet bulunduralım.
Artık kesinlikle anlaşılıyor. Peki Serdar Bey, hormonal dedik. Ee, kadınlar aldattığı zaman neden aldatır?
Şimdi tabii
Bu konuyla ilgili de sizin
kadınlar